Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Çok kıymetli Derviş Derneği hayırseverlere şu anda Elveli Şifa geçmesi sonunda yapacağız. Rabbim razı olsun. Rabbimin izniyle Rabbim dergah izzetinde kabul eylesin. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayratı dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin. Susuz köylere su kuyusu edelerimiz. Binlerce kilometre uzaklıktaki yaklaşık 8000 elhamdülillah. Annelerimiz ne kadar teşekkür ederiz. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. İyi ki varsınız. Elveli Şifa geçmesi. Hayırlı Ramazan-ı Şerif mübarek olsun, sonda yapacağız. Şimdi dua ederim ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaban nar. Rabbena zalamna enfusena zulmen kesira ve in lem tagfir lana ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Rabbena atina ma va'adtena ala rusulika ve la tuhzina yevmel kıyame inneke la tuhliful mi'ad. Ve kul rabbi ighfir varham ve ente hayrur rahimin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahi vallahu ekber. Sonda yapacağız. Derviş Derneği hayırseverleri, halis gönülleri, halis yolu. Elveli Şifa geçmesi. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ederiz. Afrika'dan selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Derviş Derneği Elveli Şifa geçmesi su geliyor. Derviş İnsani Yardım Derneği olarak hayırlı Ramazan-ı Şerif mübarek olsun, su geliyor. Rabbim dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ederiz. Orta Afrika'dan, Çad'dan Türkiye'ye selam olsun. Allah hayır sahiplerine razı olsun. Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Derviş Derneği olarak Afrika'dan Esselamu Aleyküm. Derviş Derneği olarak Orta Afrika'dan, Çad'dan Türkiye'ye selam olsun. Sizlerden gelen emanetlerin Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Hayırlı Ramazan-ı Şerif mübarek olsun inşallah. Şu an Elveli su kuyusu açılmasına vesile olan su kuyusu açılışını Yaklaşık 8000 elhamdülillah kilometrelerce ötelerden su olmayan ve gittiler ve şu an bizim su kuyusu açışından haberler inşallah. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için inşallah. Rabbim hepimize razı olsun. Rabbim dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin. Ne muradını ikram eylesin, ihsan eylesin. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Elveli Şifa Çeşmesi Derviş Derneği adına her türlü kaza, belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin. Rabbim kabul eylesin dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayratı dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin. En güzel kuyu sadaka cariye kabul ve makbul eylesin. Elveli inşallah su kuyusu açıyoruz. Teşekkür hayırseverlerimiz. Türkiye Çad 2025 Derviş İlim Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak sizlerden gelen emanetlerin Allah hayır sahiplerinden razı olsun. İyi ki varsınız. Sadaka cariye kabul ve makbul eylesin. Her şey Derviş Derneği adına bir su kuyusu kavuşturdunuz Allah'ın izniyle, Rabbimin izniyle. Rabbim dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin. Ne muradınız ikram eylesin, ihsan eylesin, isab eylesin. Kıymetli hayırseverlerimiz sizlere çok teşekkür ederiz. Orta Afrika'dan, Çad'dan Türkiye'ye selam olsun. Sizlerden gelen şimdi dua ederim.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Çok teşekkür ederiz. Maşallah, bismillah, bismillah, vallahu ekber. Su kuyusu açıyoruz. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Ne muradınız ikram eylesin. Elveli Şifa Çeşmesi, Elveli su kuyusu açıyoruz. Rabbim hepimize razı olsun. Kıymetli abilerim, kıymetli ablelerim, ne kadar teşekkür ederiz. Allah hayır sahiplerine razı olsun. Hayırlı Ramazan-ı Şerif mübarek olsun. Su kuyusu açıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Derviş Derneği olarak Afrika'dan Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok kıymetli Derviş Derneği hayırseverleri, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti inayeti olsun inşallah. Şu anda Elvali Şifa Çeşmesi, Elvali su kuyusu hediyelerimiz listesinde tek tek elhamdülillah.
Elhamdülillah, barakallah, tekabbalallah. Rabbim hayır sahiplerine razı olsun. Söyle maşallah. Kıymeti hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ederiz. Elvali su kuyusu açıyoruz. Su kuyusu açılmasına vesile olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şifa için inşallah. Sadaka cariye kabul ve makbul eylesin. Rabbim hepimize razı olsun. Rabbim dergâh izzetinde kabul ve makbul eylesin. Maşallah, Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Çok teşekkür ederiz. Allah rızası için teşekkür ederiz. Rabbim hayır sahiplerine razı olsun. Elhamdülillah, şükürler olsun. Allah'a emanet olun. Allah hayır sahiplerine razı olsun. Elveli Şifa Çeşmesi. Elveli su kuyusu açıyoruz. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Şükran Türkiye. Şükran Türkiye. Şükran Türkiye. Rabbim hayır sahiplerine razı olsun. Teşekkür ederiz. Ruşu ve ruşu. Maşallah, elhamdülillah, barakallah, tekabbalallah. Rabbim hayır sahiplerine razı olsun. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ederiz. Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.